Bugün çok güzel bir salata yapıyoruz. Salata dediğimizde özellikle ben böyle birazcık üşeniyorum açıkçası. Çünkü işte salatayı suda beklettim, işte sonra kuruttum, teker teker yıkadım. Birazcık zor geliyor. O yüzden aşırı pratik bir salata tarifi vereceğim. Bu salata nohuttan yapacağız ve böyle biber, salatalık, domates kullanacağız. Birkaç tane de ufak dokunuşum olacak. Umarım beğenirsiniz. Hemen tarife geçiyorum. Ben nohutlarımı önceden haşladım ve kuruttum. Buna dikkat edin, kuru olması lazım. Diğer türlü böyle hafif su tadı gelebiliyor. Önceden ben böyle salatalıklarımı minik minik gördüğünüz gibi doğradım. Böyle kırmızı biber doğradım. Yeşil biber de olurdu bu arada. Bunların hepsini koyuyorum. Çeri domateslerim de vardı. Onları da ikiye böldüm. Benim şimdilik kullanacağım malzemeler bu kadar. İsterseniz böyle lor peynir falan da ekleyebilirsiniz veya başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Tamamen seçim size kalmış. Şimdi gelelim sosumuza. Bir tane limonum var, onu sıkmıştım. Bu arada böyle limon çok sevmiyorsanız bu biraz fazla gelebilir, birazını kullanacağım. Yarım limon kullanabilirsiniz. Yarım limonun içine ben 2 çay kaşığı hardal koyuyorum. Hardal bence gerçekten her salatanın sosunda olması gereken bir şey. Aşırı yakışıyor, anlatamam size. Zeytinyağımı ekliyorum. 4 tatlı kaşığı da zeytinyağı ekledim. İsterseniz zeytinyağı oranını arttırabilirsiniz, limon oranını düşürebilirsiniz. Bu birazcık açıkçası kişiden kişiye değişen bir şey. Sosun içine birazcık tuz koyuyorum. Karabiber ekliyorum. Burada biraz sumağım vardı, sumak ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Salata sosum da hazır. Şimdi öncelikle şuradaki malzemelerimi bir harmanlayayım. Bu arada çok önemli bir detay. Salata sosunu mutlaka salatayı servis etmeden hemen önce koyun ki tazeliğini korusun. Sosumu da koydum. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Servis kasemin içine salatamı koyuyorum. Görüyorsunuz böyle rengarenk bir salata oldu gerçekten. Biraz önce susam kavurmuştum. Çok yakışıyor bence susam. Özellikle kavrulmuş susam çok yakışıyor. Birazcık susam ekliyorum, üzerine koyacağım. Evet, üzerine de birazcık süslemek amaçlı böyle dereotu koyacağım. Dereotu sevmiyorsanız bu arada maydanoz da olur. Bu arada nohut yerine mercimek falan da kullanabilirsiniz. Onlar da yakışıyor bence. Yani bu salatayı her türlü böyle bakliyatla yapabilirsiniz. Kesinlikle bunu lor peynire veya herhangi bir peynir çok yakışır. Bence gerçekten eğer vegan değilseniz peynir ekleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem salatam 5 dakika içerisinde hazır. Eğer nohut haşlama süresini böyle bir kenara ayırırsak herhalde 5 dakikaya geçmedi diye düşünüyorum bu salatayı hazırlamak. Mutlaka sosunuza hardalı bir kere olsa da kullanın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hardal salata soslarına çok çok yakışıyor. Başka salata soslarınıza da deneyebilirsiniz. Dediğim gibi bu salatayı böyle istediğiniz başka malzemeleri de katabilirsiniz. Peynir katabilirsiniz, ton balığı katabilirsiniz. Böyle her türlü şey olur gerçekten.
Farklılaştırarak böyle sunabilirsiniz. İsterseniz kıvırcık da kullanabilirsiniz. Böyle kıvırcıklı, rokalı böyle bir salata yapabilirsiniz. Her türlü lezzetli oluyor yani. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiysek tabii ki beğenme tuşuna basmayı ve tabii ki abone olmayı şuradan unutmuyoruz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.